İsa Aleyhisselam'a diyor ki yanında e, talibi, sen diyor ölüyü diriltiyor, ne olur bir de bana öğret. Bismillahirrahmanirrahim, bu bismillah Allah'ın izniyle kalk dese kalkar diyor. Yapıyor yapıyor, adam geliyor, bir sınayım diyor. Kaldıramıyor, koşuyorlar. Ya İsa kop, senin havariyundan bir tanesi bir adamı tuttu, öldürüyor. Koşanı koş. Koşuyor adam, neyse. Okuyor, adam iyi oluyor, geliyor. Ya Musa diyor, şey İsa, sen de söyledin, ben de söyledim. Bu dilinle bu kalp sende yok diyor. Anlıyor musun? İlk önce kalp, dil, yalandan, yeminden, riyadan, gıybetten, kötülükten oldu mu, dost ne dost, elbette ateşle ne yapmaz? Yapmaz. Şişle çıktığı zaman kan akmaz, zevk duyar. Böyle vurup da öldürücü onlar parayla. Biz asla elhamdülillah Allah evlatlarıma e, hüsnü ahlak verdiği çok şükür daim etsin son nefese kadar serveti mali durumumuzda iyi, beş kuruş talep etmeden aman baba git tek nereye bulursan Allah gidir bu millet birlik beraberlik içerisinde yaşasın. İşte içimizde bir kardeşimiz vardı, gördü çocuklarımı, İmam Hatip mezunu. Hadi namaz kıldır, ben ümmiyim. Bize Elif cüzünü okuduk, Kur'an'a geçtik, o kadar sevindik ki babam hemen derhal bir koyun kesti, ziyafet verdi hocalara. Gizli gizli hocaya gittik, tam Kur'an'ı okuyacak, Elif'i bitirdi diye. Hem polis hem bekçi geldi, hocayı gördü, bize de yemin verdi. Bir daha bu kitabı okumayacağını, Allah'ına peygambere yemin eder mi, eline almayacağım, kargacık burgacık. Yemin ettik çocukluk bu ya. Ya bin dokuz yüz kırk ikide. Ondan sonra okuyamadığım hangi hoca varsa belanı öte at. Belanı öte at dediler. Hocaları hapsediyorlar. Canım yandı, ya Rabbi bana bir erkek evladı verirse İmam Hatip açıldı. Hiç olmazsa şu dinini öğrensin, Kur'an'ı öğrensin dedim. Necmettin Nur Saçan'ı vaaz ederken gördüm. Yeşil e, şeritli ortaokulda, İmam Hatip'in ortaokulunda çocuk daha vaaz ediyor. altmışta. Hünkür hünkür ağladım elli dokuzda. altmışta da Allah'ım bize evlat verdi ihtilaldan sonra. Aman dedim, doğru götürdüm. E, İmam Hatip'e verdim. Şimdi hadi namaz kıldırdın mı edebinden kıldıramaz. Allah sizlerden de onlardan da razı olsun. Allah salih evlatlar nasip ve müyesser eylesin.